Merhaba arkadaşlar, ben Murito. Bugün yine e, eğlenceli bir oyun oynayacağız sizlerle. Bu arada yanımda bugün Enes arkadaşım var. Sercan abimiz var. Tik, belki bilirsiniz diğer videolardan. Berat kardeşimiz var. Furkan var. Bu arkadaşlarımızla bugün güzel bir oyun çıkaracağız. Yani takım oyunu nasıl oynanır onu göstereceğiz size açıkçası. Takım oyunu nasıl oynanır? Ya bu oyunu da zaten takım oynayacaksınız arkadaşlar. Ya öbür türlü sinirlenmemek için, oyunu silmemek için istiyorsanız, yani sinirlenmek istemiyorsanız, oyunu silmek istemiyorsanız takımca kendinize bir takım kuracaksınız. Takımca oynayacaksınız bunu. Başka türlü sinirlenirsiniz yani. Oyunu silersiniz. Çok oldu yani. Oyunu silenler mi desen, telefonu kıranlar mı desen. <laughs> Telefonu yere basıp yere atıp üstüne basanlar mı desen. Çünkü insan sinirleniyor ya. Hani bir insan geçiyor oraya emek veriyor. Nereden baksan bir oyunun bitmesi on on beş dakika sürüyor. on on beş dakikasını adam gidiyor oyunu harcıyor. Kasılıyor, kasılıyor, kasılıyor. Bir tane fitci çıkıyor aradan. Ben şunu almazsam satarım. Ben bunu almazsam şöyle yaparım. Böyle yaparım, şöyle yaparım diyorlar. Adamlar bir de tehditli konuşuyorlar. Ya bu, bu arkadaşlar sayesinde oyun oynanmıyor. Şunu alalım da biz. Dominant teyzeyi aldık bu arada. O yüzden size bak deneme kartımız varmış. Şunu alalım o zaman. Dominant teyzeyi bırakalım. Bu seferlik Dominant teyzesi olalım. Evet, karşı tarafımızda Estes, yürüyen base var. Mia, One One. Çift A D C girmişler adamlar. Ee, bunlar nasıl böyle yapacak? Adamlar biraz saçma girmişler. Mia pençe almış. Büyük ihtimal bunlar aralarında bir arızalık yaşadılar A D C konusunda. O da pençe aldı. Hani ben sana kırmızıyı vermem hesabı yapacak. Hani alabiliyorsan al. Öyle yapacak. Birbirlerine tartışacaklar. İyi, bunlar birbirlerini yerler. Biz de bunları yeriz. Sıkıntı yok. Ondan sonra arabamız var karşı tarafta. Johnson. Araba. Araba gelir. Bana gelir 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 zıt gelir bana çarpar. Bakın görün, izleyin şimdi oyunu izleyin. Gelir bana çarpar. Estes. Estes bir tane A D C alır şimdi yanına gider. Bakalım biz, biz ne yapacağız? Bu kadar konuştuk. Bakalım biz ne yapacağız bu videoda. Leslie sana güveniyorum bak. Yanıltma beni. Bizim zaten Alucard da var yani şeyden yana. Zaten Vale de var. Hani ondan yana sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Ama çok geç başlıyor ya. Biraz daha aslında bu oyunun başlamasını biraz daha hızlı yapsalar. Tık hemen tık basacağım başlayacak direkt. Ne kadar güzel olur öyle. Bu kadar, bu kadar sanki adamların nüfusunu öğrenmeye çalışıyoruz ya. Kaç kişi, ailesinde kaç kişi var falan. Bu arada bu şeyin, Leslie'nin bu kostümü çok hoşuma gidiyor benim ya. Yani baksanıza şuna ya. Bir de bir atışı var baksana, bak bak bak. Işık atıyor, ışık. Mars'tan gelmiş sanki yıldız atıyor, bak bak. Çok efsane değil mi ya? Bak hele bak bak bak. Eskiden bu Leslie şarkı söylüyordu. Heh bak. Hedef sana kilitlenince. Ne kadar güzel söylüyor ya. Leslie'nin ninni söylediğini düşünseniz arkadaşlar. Çok çabuk uyutur insanı ya.
Bu arada M S giriyor ya. Gel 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 gel. Gel abla gel. M S giriyor ya. Niye böyle oluyor ya? Şimdi biz bu kule için uğraşırken adamlara bak. Üf. Dört kişi orada bir şey yapıyorlar ya. Parti yapıyorlar. Aa bak direkt buraya geldi. Direkt buraya geldi. Estes sen tek mi geldin buraya? Oo, neyine güvendin sen? Sen neyine güvendin Estes? Gittin Estes. Görüşürüz. Oo. Tig'in çalması sıkıntı oldu ya. Olsun. Can sağ olsun. Bizden birisi aldı zaten. Gel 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 gel. O kule gider zaten. Hemen bir şuraya bir yardım. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et, devam et. Devam et, adam burada, devam et, devam et. Koş, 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 koş. Hop güm. Bir daha, bir daha tut, tut, tut. Çok güzel. Bye bye. Görüşürüz. Gittiğin yerdekilere selam söyle Van Van. Gelmiş bir de Mid de bizim adamı sıkıştırmış, tehdit ediyor. Bir de baktım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şşt, gel bakayım buraya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. <laughs> Gel gel buraya, gel buraya. Oo, bir sıkıntı mı var orada ya? Şşt, bir sıkıntı mı var? Alo. Bak burada adamın red'i var, red'i var. Gel buraya. O arabayla geziyor. Bak bak bak. Şimdi bunlar bizi bir kere düşürürse sıkıntı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gelişmeler ileride, ileride, ileride. Vurdu mu gol olur. Olmadı. Gol oldu, bize olmadı. Oh my god, oh my god. Geri kaçalım baba biz. Hemen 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 geri topuk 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 topuk. Oh my god. Lan bırak beni, bırak beni, bırak beni. Çok güzel bir kaçış yaptık. Arkamıza sekecek, gelecektir, gelecektir. Of, yakaladı bizi ya, yakaladı ya. Sırf beni öldürmek için ta oradan hiç şey yapmadan geldi ya. Helal olsun valla. Ben seni kovalattıracağım şimdi. Ben seni şimdi kovalattıracağım. Bekle sen şimdi. Sen şimdi bekle. Bak şimdi adam nasıl kovalanıyormuş, bekle sen. Nana geri gel, Nana geri gel, adamlar geliyor. Geri gel Nana. Hemen Nana'ya yardıma gidelim oraya. Oraya baskın uygulayabilirler. Evet, araba yanımızdan geçti. Arabanın içinde kimler var acaba?
Estes. Ne haber? Ne haber Estes? Alucard da aşağıda. Tek yanında bir kişi var orada galiba büyük ihtimal. Oh my god. Araba çarpabilir. Araba gelip çarpabilir. Oo, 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 burada, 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 burada. Arkada, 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 arkada. Hop, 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 hop. Tut, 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 tut. Tut. Tutmadı ya. Tutmadı onu ya. Sen ne yapıyorsun ya? Öyle bir zıpladım, zıpladım bir şeyler yapıyorsun. Oha, oha, oha. Tik gitti. Tik gitti. Abi araba gelecek şimdi ya. Araba gelecek. Şimdi çok sıkıntıdayız. Turtle yapmamız lazım aslında bir tane. Onun canı ne durumda? Daha canı var onun. Bir tane atsak şundan. Daha var. Gel geri, gel geri, gel geri. Bir turtle. Oo, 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 sıkıştırdı. Alucard'ı sıkıştırdılar. Gel, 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 gel. Oha, üç kişiler. Lan bırak beni. Lan, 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 lan. Şuradaki Mia'yı bir yakalasak çok güzel olmaz mı? Çok güzel olmaz mı? Seni bir yakalasam. Yakalayamadık ya. Adamın beş yüz canı kaldı ya. Buradaki adamları boşta bırakmışız ya. Yaptığımız hataya bak. Geldik ya, geldik, geldik, geldik. Daha demin siz, siz beni kovalıyordunuz değil mi daha demin? Bak işte o öyle kovalanmaz, böyle kovalanan adam. Öyle kovalanmaz adam. Evet, şimdi bir red yapmamız lazım. Onların redini alalım. Hemen şuradan bir redimizi alalım. Oha oha. Yok alamıyoruz ki ya, alamıyoruz ya. Bak bizim Nana'ya laf ediyor. E sen, sen şimdi ne yedin acaba? Ne? Kahvaltıda yürek mi yedin sen? Ne yaptın? Sen şimdi o bizim Turtle çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel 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 gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Gel. Gel. Lan lan bir var ya, şu şeye dua et sen ya. Şuna dua et. Oo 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 geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Lan bırak beni artık, bırak beni, bırak. Allah Allah. Onun ulti atacağını aslında biliyordum orada ya. O kadar adam bilerek topladı o. Orada boşu boşuna toplamadı o adamları o kadar. Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin. Hayır, kostüm kostümü nazar değdirdi. Ne yaptı bize? Devam et, devam et, devam et, devam. Devam, devam. Baba baba araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Van Van seni bir yakalarsam, Van Van seni bir yakalarsam. Heh, sen onu hak etmiştin.
Oha ya, oha ya. Hangisine gidelim ya? Gel tik gel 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 tik gir tik tik gir. Tik gir tik gir tik gir. Bak beni tuttu, beni tuttu. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi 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 vur artık, vur Leslie vur. Yok abi, adamların canı gitmemiş ki. Adam nasıl basıyor, köpek gibi basıyor ya. Can basıyor köpek gibi. Bak bir de araba, araba oldu, araba oldu, araba oldu. Gel geri, gel geri, gel geri. Nereye geliyorsun sen? Sen nereye geliyorsun? Oo, oo, gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Bekle beni. Sen, sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Oo, arkamdan gelmişsin ya. Bak bak bak, arabaya bak nasıl geziyor. Bak bak bak. Bak hele bak. Almış yanına bir tane manitayı geziyor. Şimdi bizim ilk önce Estes'i düşürmemiz lazım. Adam çok iyi şey yapıyor. Can basıyor, çok iyi. Araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba geldi. Ben kaçmam lazım, ben kaçmam lazım. Bir tane. Bay bay. Oo. Karşı tarafta iki tane A D C var. Bu bizim için sıkıntı aslında. Bir de e, bilirsiniz arkadaşlar, Mia kasılırsa, oyun uzarsa Mia kasılırsa çok iyi vurur. Bir tigimiz gitti bizim. Kasılırsa çok iyi vurur. Bu nedenle biraz zorlanacağız, evet. At oraya bir bebek, at oraya bir bebek. Şurayı bir alalım. Oo, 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 çok güzel, çok güzel, çok güzelsin. Çok güzelsin. Sen, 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 sen nereye? Sen nereye? Sen lan sal işte onu bana işte. Sal onu bana işte. Ya Allah Allah. Niye böyle yapıyorsun? Ya al işte, al, al. Red'e elleme, red'e elleme, red'e elleme. Minyon ayarla, minyon. Geri çek, geri çek, geri çekil, geri çekil. Geri çekil. Adam minyon kesiyor bak orada. Adam minyon kesiyor. Bir red yapalım. İşte bak öyle gidersen olacağı o. Öyle gidersen. Tige yardım, Tige yardım orada. Hemen şunu alalım biz. Sen orada bir sakatlanma bir, bir dur. Bakayım bir, bir sakatlanma. Sakatlanma bir. Oo, çok fazla A D C var. Çok fazla A D C var. Geri çık, geri çık, geri çık. Çok fazla A D C var orada.
Gel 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 gel. Lan Allah'ım ya Rabbim. Lan ya yok böyle bir şey ya. Ya yok böyle bir şey ya. Böyle bir şey olamaz ya. Olamaz ya. Hop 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 hop. Sen nereye nereye? İşte bak gel. Gel işte bak. O kadar artistlendin gel. Tut onu tut onu tut onu. Buraya geliyor buraya geliyor. Geri çekil geri çekil geri çekil. Evet, bir redimizi aldıktan sonra devam edebiliriz. Yukarıya Nana gider şimdi. Hemen şunu da alalım. Daha on beş olamamışız ya. Adamlar on beş ya. Baba baba baba. Bak neredeler, bak bak bak. Bizim base'e girmiş adamlar. Base'e base'e. Adamlar utanmadan base'e girmiş. Bizim kimi harcadılar? Nana'yı harcadılar. Ben şu maviyi de alayım da. Alu girdi, Alu girdi, Alu girdi. O gitti. Leslie var arkamda. Şey, Mia var. Mia var arkamda. Mia var. Arkamda Mia var. Mia var. Mia var. Gel. Gel Mia var. Gel. Gel buna gel. Gitti. Bay bay. Ama çok geç kaldık orada ona. Çünkü bizim Vale'yi öldürdü orada. Şunu da alalım. Tamam. Lan kardeş ya Allah Allah. Attı yine ulti. Attı yine ulti. Çok güzel. Çok güzel. Ama bizim Tig öldü işte orada. Tig ölmeseydi daha bir güzel olacaktı. Çok güzel, çok güzel. İşte bu, işte bu, işte bu. Ya manyak olduğumuzu söylüyorlardı da bu kadar da değil ya. <laughs> Hemen bir redimizi alalım. Artık kulelere başlayalım, oyunu bitirelim arkadaşlar. Çok fazla uzarsa bu oyun sıkıntı olur. Kule oynasın arkadaşlar. Direkt bitirelim arkadaşlar oyunu. Baba baba baba. Burada tek buldular, tek buldular. Tek buldular, tek buldular. Ee, nereye? Ee?
Ya olmadı mı böyle? Olmadı mı böyle?
Yanıyorum Mehmet abi.
Ya çok iyisiniz ya. Öbür bir tanesi kaçtı, onu göremedim. Onun yerini bulamadım şu an. Böylelikle de arkadaşlar oyun biter. Zaten dediğim gibi çift A D C girdiler adamlar. Oyun uzasaydı onların da ama oyun yani uzasaydı onların da çift A D C'leri vardı adamların. Çok güzel bir oyun oldu. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Eğer ki siz de izlerken inşallah eğlenmişsinizdir. Arkadaşlarımın, yani emek veren arkadaşlarımın eline koluna sağlık. Bana like atan, beni beğenen arkadaşlarım, abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Bay bay.